Merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize MacBook Air diye bir bilgisayar geldi. Müşterimiz buna Windows kurmamızı istedi. Bunu da hani videoyu çekip yüklemek istedim, birilerine yardımcı olabilir diye. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Bir tane daha önce hazırlamış olduğumuz UEFI 64 bit bir tane flash bellek hazırlıyoruz. Bilgisayarımıza flash belleğe takıyoruz. Sol üçüncü, alttan üçüncü tuşa, alt opsiyon tuşuna basılı tutup açma kapama düğmesine bir kere basıyoruz ve zaten açılış sesini duyuyorsunuz. Bekliyorsunuz ve karşınıza iki tane kutucuk çıkıyor. Bir tanesi hard diskin kurulu olduğu sistem, diğeri de flash bellek. Flash belleğin üzerine tıklayıp alttaki oka bir kere tıklıyorsunuz ve Windows kurulum ekranı otomatikman geliyor. Bu işlemi yaparken bilgisayardaki yedekleri almanız gerekiyor. Dosyaların hepsi siliniyor. Ona göre hareket etmeniz lazım. Bu ekranda biraz süre uzayabilir. Durumuna göre hard diskin SSD hard disk olmasına göre değişiklik gösterebilir. Sabırla beklemenizi tavsiye ederim. Burada ileri diyoruz. Yükle. Ürün anahtarım yok deyip geçmeniz gerekiyor. Ya Windows'un lisansını satın almanız gerekiyor veya internette 50 lira 100 lira arasında satılan lisanslar var. Sağlam lisans ve ona benzer yerler. Oradan alınabilir. Windows 10 Pro 64 biti seçiyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. İleri. Alttaki seçenek gelişmiş olanı seçip burada diskimiz zaten karşımıza çıkıyor. Buradaki bütün disklerin hepsini siliyoruz. Sil seçeneğinden sil yapıyoruz ve yeni oluşturup kurulum olacak diskimizi oluşturuyoruz. İleri dediğimiz zaman da kurulumumuz başlıyor. Ben videoyu durduruyorum. Kurulumun bitmesine yakın tekrardan başlatacağım. Onun haricinde bekliyoruz. Sonraki aşamaya geçeceğiz.
Kurulumumuz devam ediyor. %28. Biraz daha ilerlediği zaman ara ara videoyu çekip devam edeceğim. Kurulumumuz bitti. Hizmetler başlatılıyor. Bundan sonraki aşama zaten aynı Windows kurulumunun olduğu gibi. Ekstra bir değişiklik, bir durum yok yani.
Ya diyorum 129'a çıkmış ya. Bir tane. Almaya
Bilgisayarda kurulum neredeyse bitti. Son yüklemeleri yapıyor. Bir ön yükleme bölümü geldi. Buraları da doğru şekilde cevaplayıp geçtiğimizde bilgisayarımıza Windows'u kurmuş olacağız. Mac'in yazılımları yani bizim ülkemizde çok fazla kullanıma uygun değil. Türkçe. Buradan siz istediğiniz dili veya ülkeyi seçebilirsiniz. Türkçe Q klavye. Q klavye olduğu için Q'yu seçiyoruz. Atla. Burada eğer internete bağlarsak bilgisayarı bize Microsoft hesabı açmamız, oturum açmamızı istiyor. Onun için de hiç gerek yok. İnternet bağlantım yok deyip sol alt burada bilgisayara bir isim veriyoruz. Mac. Sözleşmeyi kabul ettikten sonra bilgisayarımıza Windows kurulmuş oluyor. Yani Mac bilgisayarımızda Windows'u kullanabiliyoruz. Bundan sonraki aşamada bilgisayara ihtiyacımız doğan ihtiyacımız karşılığındaki programları yüklememiz gerekiyor. Bu Office programı olabilir, PDF dosyaları, Word, Excel gibi dosyalar olabilir. Ne amaçla kullanacaksak ona göre programlar yüklenip kullanılabilir. Burası da biraz uzun sürüyor. Ondan sonra zaten Windows direkt masaüstü gelecek.
Ve Windows'umuz hazır. Bir yazılım sürücü kurulumu gerekebilir. Bunları da herhangi bir flash belleğe sürücü yükleme programları var. Onlardan yapılabilir. Onun haricinde başka bir durumu yok. Az da olsa yardımcı olabildiysek. Flash belleğimizi çıkartıyoruz. Son bir kez daha yeniden başlatıyoruz. İşlemimiz bitti.
Benim bilgisayar da oluyor.